Beğenin beğenmeyin, yeter yetmez. Elbette alım gücü önemli ama %55'lik asgari ücret zammı değerli. Ben destekliyorum. Yani bir sıfırdan büyük. Ne yapacaktık başka? Başka yapacak bir şey yok. Zammı alkışlayacağız. Maaş artışı zammını. Peki dün geceden bu sabaha bu kardeşinize günde en az 1500 mesaj atıyorsunuz. Ağırlıklı mesajlarınız kimlerden geldi? Kimlerin şikayetini içeriyordu? Emekliler ve memurlar. O zaman sözüm var. Çok sayıda gazeteci arkadaşımın annesi babası da bana arkadaşlarım üzerinden ulaşmış. Ya Ekrem Beyciğim bizim sesimizi de duyur ya dediler. Tabii ki. Başım gözüm üstüne. Peki ya emekliler? Onlar ne olacak? Efsane fotoğrafın eşliğinde dayılarımın, amcalarımın, halalarımın öperim ellerinizden. Asgari ücrete %54,75, %55 zam geldi. Türkiye'de emekli sayısı kaç? 13 milyon. Ocak zammı ne olacak? Kabaca artı eksili kesin olmayan kendim yaptım bu hesabı. Hataları da göğüslerim ama size bir fikir verecek. Türkiye'de ortalama emekli maaşı, genel müdür, Cumhurbaşkanı emeklisi de, Abdullah Gül Bey de ve en düşük alan 3500 lira alan işte Tokat Niksar'daki garibim Ahmet amcam da 3500 lira alıyor. Ortalama maaş 4650 lira. Ortalama. Ne kadar az değil mi? Asgari ücretin altında. 13 milyon emeklinin ortalama maaşı. %55 arttı. Asgari ücret zammını enjekte ettim oraya. 2557 lira ediyor. 100'e böldüm, 55 ile çarptım. Çıkanı da topladım. 7207 lira. Olsun mu? Ortalama emekli maaşı asgari ücretin altında olabilir mi? Yok. Bu noktada güzelleme falan asla. Bunun behemahal asgari ücretin üzerine atması lazım. 7207 lira. Asgari ücret kadar zam gelirse ortalama emekli maaşı. Çok çok az. Ne kadar makas açılmış değil mi? Ah, yıllardır birikti. En düşük emekli maaşı. Hazine tamamlıyor. Aslında daha düşük ama 3500 liraya. Şu kardeşiniz ne mücadele verdi. Asgari ücretin altında en düşük emekli maaşı, düşük emekli maaşı, emekli maaşı olamaz. Mutabıkız. Bağırdım, yırttım kendime. İlerlemeye gayret ediyoruz. 3500 liraya geldik. Böldüm 100'e, çarptım 55 ile 3500'ü. 1925 lira. Ekledim 3500'e 5425 lira.
En düşük emekli maaşı 3500 liradan 5425 liraya çıksın mı? Elbette bir sıfırdan büyük çıksın. Ama hayır. O da 8506 lira olsun. Asgari ücret ödenecek 18 yaşından büyükler için en düşük ücret. En düşük emekli maaşı da bu olsun. Tahminler, uzmanlar. Gelmeden önce bir baktım. 4500 liralara gelecek diyorlar. İşin uzmanları. En düşük emekli maaşı 4500 liralara gelebilir. Ha 8506 lira olmazsa o en düşük emekli maaşı. Unutacak mısın bu konuyu Ekrem? Zinhar. Unutursam namerdim. Her zaman da söyleyeceğim. Hep de söylemeye devam edeceğim. Her şeye para var. Emeklim bu memleketin insanı 13 milyon elbette bulunacak kaynak.